Shivangi, canım sen buradasın ve iyisin. Ben seni sandığın içinde sandım.
Biliyor musun? Ben çok korktum. Senin... Senin için.
Bak Shivangi, beni dinle. Burası çok ama çok tehlikeli bir yer. Buradan hemen gidelim hadi. Shivangi gel, gel. Nidi yenge? Shivangi seninle kalsın.
Tamam.
Deprem sona erse de biraz daha burada kalmamız lazım.
Evet.
İyi mi herkes arkadaşlar?
Evet.
Alya?
Abi o kadar parti düzenledik, dekorasyon yaptık. Hepsi mahvoldu.
Boş ver. Ben senin için daha büyük bir parti yapacağım.
Seni seviyorum.
Ben de seni canım.
Abi, ama böyle yaparsan şımarır.
Abi.
Abi, abi, abi şımarır mı? Zaten şımarık.
Ama...
Siz hepiniz şımarıksınız ve benim yüzümden. Parti ertelendi. Siz bekleyin, geliyorum, tamam mı?
Hı.
Shivangi aşağıdan geldi. Avantika'nın ölüm sırrını çözmeye gitmişti. Acaba, acaba bir şeyler buldu mu? Shivangi, Avanti...
Yenge?
Hı. Ah, hiç. Öyle, e, nasılsın diyecektim. Shivangi orada. O zaman bu Sesha. Şükür ki bir şey demedim.
Aa, yenge.
Hı.
Ben Rocky'nin yanına gidiyorum.
Hı? Sesha'ya dikkat etmeliyim. Kim bilir Shivangi'nin kılığında ne oyunlar peşindedir.
Yavaş. Shivangi. Ne? Bak şimdi sen biraz dinlen. Çünkü benim güzel karım bugün biraz fazla yoruldu. Şimdi dinlen olur mu canım?
Ben hiç yorgun değilim. Çok eğlendim. Biraz elma suyu içtim sadece.
Elma suyu canım. Tabii tabii. Ama bir daha sen yine de içtiğine dikkat et. Çünkü karıcığım, bir sonraki partide aynı şeyleri yaşamak istemiyorum.
Bana böyle kızdığında çok daha tatlı oluyorsun.
Tamam. Gel, gel. Hadi otur, gel. Otur şöyle.
Bence daha sık parti yapmamız lazım. Sana bir haller olmuş. Sanki sen değilsin. Yani sensin de hani bir şeyler olmuş. Ama ne olmuşsa çok iyi olmuş.
Tabii iyi oldu. Sonuçta doğum günüm.
Doğum günün mü?
Ee, sanırım kafam pek yerinde değil. Tabii ki Ruchika'nın doğum günü. E, kendi doğum günümmüş gibi geliyor.
Çok tatlısın.
<laughs>
Bekle burada, ben sana su getireyim.
Shivangi burada. Shivangi'nin aşkı. Hayır. Aşkım da burada. Bugün bu aşk çok daha büyüyecek.
Shivangi neredesin sen?
E, yenge, ben Avantika'nın ölüm sırrına ulaştım. Onu bir an önce öldürmek istiyorum. Ama burada Sesha benim kılığımda. Kocamın yanında şu an. Canı oyun oynamak istiyor. Ben ona daha büyük bir oyun oynayacağım. Ama şimdi Sesha'ya yanındaki adamın benim kocam olduğunu göstereceğim.
Hey, dur. Ben giderim. Burada kal sen. Aa, ay kusura bakmayın.
O, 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 o.
Ay ben ikinizin şey olduğunu bilmiyordum. Yani şey yani, aa çok özür dilerim.
Aha, kalk, Shivangi kalk. Hayır yenge, öyle bir şey değil. Ben yani başı ağrıyordu, ona masaj yaptım işte.
Aa, aa, <laughs> ay çok üzgünüm Rocky. Yani gerçekten ben...
Shivangi.
Aa, aslında Shivangi... Benim yine bacağım ağrımaya başladı da. Acaba sen bana ilaç verir misin? Yani bir de masaj. Dünkü gibi.
Umarım nasıl yapıldığını hatırlıyorsundur. Ha?
Hı hı, evet, Shivangi?
Evet. Ama ha, bugünlük Gotmi'den istesene. O da güzel masaj yapar.
Hayır, hayır, hayır. Kimse senin kadar iyi masaj yapamıyor çünkü. Demek istediğim şey, e, ağrımı sen biliyorsun ya. Ve ilacı da lütfen sen yapar mısın? Shivangi, lütfen. Rica ediyorum senden. Ağrılarımdan sadece sen anlıyorsun çünkü Shivangi. Sen, sen tedavi etsen lütfen. Rocky.
Evet, seninle gelsin ama lütfen dikkat et, şu an başka bir dünyada.
Dikkatli ol. O bugün başka bir alemde. Ama artık orada kalamayacak. İzle şimdi. Onu kendimden, senden, tüm dünyadan soyutlayacağım.
<laughs> Ben dünyasını değiştiririm.
Nasıl yani?
Yani ben onu tedavi ederim, sonra da o beni tedavi eder. Değil mi Shivangi? Ha? Hiç merak etme Rocky. Ben onu kendine getiririm. Sonra da o benimle ilgilenir. Değil mi Shivangi?
Evet.
Gel lütfen. Bacağım çok fena ağrıyor.
Tamam, geleceğim. Yenge?
<laughs> Tabii. Hadi gel. Ha?
E, e, dikkat et.
Senin masajın üstüne tanımıyorum. Ah, ah, ağrım anında kesiliveriyor. Hadi gel gidelim. Ha? Hadi.
Ah.
Bacaklarım o kadar ağrıyor ki Shivangi. Hadi. Gidelim. Hadi.
Rocky'ye Sesha'nın davrandığı şekilde davranmam gerekiyor. Yoksa Rocky şüphelenir. <clears throat>
Sen daha yeni gitmedin mi canım? Ne çabuk döndün böyle.
Ben, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum. O yüzden bu işi Gotmi'ye devrettim.
Harika. Ben sana demedim mi? Bugün bir başkasın ve ben bu haline çok bayıldım. Benim yanımda olunca hayatımı güzelleştiriyorsun. Çok şanslıyım ve seni gerçekten çok seviyorum canım.
Rocky, asıl şanslı olan benim. Çünkü sana sahibim. Ama aşkımız biraz beklemeli. Bu aşkı hak etmek için güçlerimden kurtulmalıyım. Ama şimdi onlara ihtiyacım var. Rudra'nın ve annemin intikamı için. Dördünü zaten cezalandırdım. Dört tane daha var. Şimdi sıra Avantika'da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.